Hayatımızın bu dönemine kadar olan anılarımız silindi.
Deprem gecesi kıyameti yaşadılar. Yıkılan evlerinden çıkmayı başardılar. Ancak altı Şubat'tan önceki hayatlarına dair ellerinde ne bir fotoğraf ne de bir hatıra kaldı.
Tatildeydik, köydeydik. O akşam geldik buraya. Cehenneme geldiğimizin farkında değilmişiz. Büyük bir sarsıntıyla uyandık. Çocukların odasına koştuk eşimle beraber. Kızım da diğer odadan oraya geldi. Kucaklaştık. Ya dedik buraya kadarmış, tamam. Sallandık, sallandık, sallandık. Sonra durdu deprem. Hemen oğlum, baba dedi zemine gelmişiz. Baktık zemine bir metre yükseklik. Oradan atladık.
Hatay'da yaşayan öğretmen Mehmet Kalabaz günler sonra evinin enkazına geldi. Deprem öncesindeki hayatlarına dair bir hatıra aradı.
Ya burada anılarımız var bizim. beş altı yıldır bu evde yaşıyoruz biz. Son bir kontrol edelim. Enkaz kaldırıldı mı, kaldırılmadı mı düşüncesiyle geldik. Küçük de olsa manevi değeri yüksek olan, maddi değeri kastetmiyorum. Bazı parçaları belki kurtarabiliriz. Fotoğraflarımız gitti. Hayatımızın bu dönemine kadar olan anılarımız silindi.
Mehmet Kalabaz altmış iki yaşında bir edebiyat öğretmeni, ailesiyle birlikte burada yaşıyordu. Evinde üç bin tane kitap vardı. Hem Türk klasikleri hem de dünya klasikleri. Deprem o kitapların hepsini alıp götürdü. Mehmet Bey en çok da kitapları için üzülüyor.
O kitaplarımın hiçbirisi kalmadı. Hepsi içeriye gitti. En çok sonlara yanarım. Geçen geldim buradan topladım birkaç tanesini ama üç bin kitap. Yani Türk klasikleri, dünya klasikleri hemen hemen hepsi mevcuttu bende.
Şuraya baktığımız zaman kitapları gördük biz. Tam yukarıda.
Evet, kitaplarım burada görünüyor. Onlar benim kitaplarım savrulmuş öyle. Tabii onlar hani bir, bir bölümü, çok az bir bölümü. Büyük bölümü enkaz altında kaldı. Şu halı bizim halımız.
Şu kırmızı olan.
Tabii tabii şu kilim desenli halı bizim yıllarca kullandığımız halımız. E onlara baktığınız zaman yani tahmin edersiniz insanın içi parçalanıyor.
Mehmet öğretmen enkazın kaldırılacağı gün belki hatıralarımı bulurum umuduyla orada olmak istiyor.
Konusu kitaplar bir kısmı görünüyor orada bakın.